Evet değerli dostlar, yirmi altı Ağustos Perşembe Malatya'dan selamlar. Ee, enerji verimliliği ile alakalı bir toplantı için geldim buraya ama tabii ki ihmal etmiyorum yazıları. Şimdi bir enflasyon meselesi var, bir de taksi meselesi var. Farkındasınız değil mi? Yani enflasyonun neden yüksek olduğuna dair birçok açıklamayı dinlerken uzmanların şu lafını duyuyorum, işte arz kısıtlaması üzerinden yapılan istismar falan filan. Çok da konuşmuyorlar ama ben bunu çok dile getiriyorum. Eğer bir ürün ya da hizmetle alakalı satıcılara adaletsiz bir şekilde ayrıcalık tanınmışsa fiyatların oturması beklenmez. Tarımdan sanayiye kadar olmazsa olmaz mal ya da hizmetler üreten ya da satanlar lehine uygulanan ithalat engelleri, yasaklamalar ya da teşvik politikaları sebebiyle hem üfe hem tüfe tarafında çok zor günler geçiriyoruz. Açıkçası her sektörün bir lobisi var. Ancak bu lobilerde alın teri dökenler değil, kapasiteleri elinde tutanlar var. İnanın. Şimdi İstanbul ve bazı illerdeki taksi hadisesi de böyle. Geçenlerde oğlumla bir yemeğe gittik. Çıkışta bir İstanbul klasiği olarak taksi bulamadık. Açıkçası bir kilometreden fazla yol yürüdük ve yolda rastladığımız ve kenara park etmiş olan taksiler bizi almadı. Niye diye sorduk. Cevap alamadık ya da anlamı olmayan cevaplar aldık. Sonunda merkezi bir yere geldik ve durakta park etmiş bir taksiyi gördük. Şoförü çay içiyordu. Biz de müsait olup olmadığını sorduk. Cevap ilginçti. Yorgunum, dinleniyorum. Sanırım ben taksi bulma macerasının stresinden olsa gerek sesimi azıcık yükselttim. Bana birisi neler olduğunu anlatabilir mi diye seslendim. Taksi şoförü anladı ki benden kurtulamayacak. Beni ve oğlumu kabul etti. Biner binmez de anlatmaya başladı. Her şeyden önce taksi sahipleri üç vardiya değil iki vardiya yaptırmak istediklerinden dolayı şoförler aralıksız on iki saat çalışıyormuş. Böylece fazladan sigorta vesaire ödemeden de para kazanmaya çalışıyormuş taksi sahipleri. Ha, bu arada yolda rastladığımız ahlak deformasyonu yaşayan meslektaşları sebebiyle aralıksız çalışmak zorunda olduklarını da ifade ediyorlar. Diğer şoförün rahatsızlanması sebebiyle kendisi yirmi saattir çalışıyormuş. E, mesleğe yeni girenlerin müşteri seçmesinden, müşterileri kandırmalarına, kendilerini özel şoför gibi çoğunlukla Arap müşterileri dövize endeksli bağlamalarından, durak başkanlarının bazılarının adaletten uzaklaşmasına kadar neler anlattı neler. Şimdi Uber meselesinde kendilerine tanınmış olan haksız rekabet fırsatını kötüye kullanan taksi sektöründe pek yakında bence ciddi bir ayar gelecek. Araçlar bakımsız, şoförlerin çoğu eğitimsiz ve meslek etiği nedir bilmiyor. İstanbul dünyadaki belli başlı metropollerin arasında nüfusa göre en az taksi sayısı olan şehir. Sayısı olan taksilerin çoğu kenara çekmiş, özel müşterisini bekliyor. Yer beğenmiyor, saygılı değil, tehditkar ve cüretli.
Bu durumun böyle devam edeceğini düşünen varsa bence yanılıyor. Toplum için hizmet veren kendini toplumdan yukarıda gördüğü zaman hemen ayar gelir. Eğer devletin yaptırımı gecikirse bilin ki normalin üzerinde sert bir ceza gelecektir. Tavsiyem şu: taksi sahipleri ve durak başkanları çabucak kendilerine ve de sektöre çeki düzen versinler. Yoksa ellerinden kayıp gidecek her şey. Benden söylemesi. Hoşça kalın efendim. Yarın buluşmak üzere.